Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzeller güzeli Hande Erçel'in yeni ve özel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Hande Erçel'den gelen görüntüleri çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlar bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.